Şeyhmus, görüntü gerçekten çok ilginç. Şu anda ekrana veriyoruz o görüntüyü. Nedir ayrıntısı?
Evet, zaten uzun bir süreden beridir bölgede güvenlik güçleri özellikle daha önceden karayollarına döşenen patlayıcıların bulunması noktasında yoğun bir çabası olduğunu söyleyebiliriz. Aslında e, bugün Mardin'in Dargeçit ilçesinde de buna benzer bir görüntü vardı. Güvenlik güçleri tarafından bulunup imha edilmişti. Zaten o imha anı da kameralara yansımıştı ve bugün bu akşam saatlerinde yine Diyarbakır-Mardin karayolunda güvenlik güçleri yaptığı aramada e, bir şüpheli bölgeyi tespit etti. Daha sonra bomba imha uzmanları o bölgeye geldi ve daha önceden karayoluna döşendiği tespit edilen tahrip gücü yüksek bir patlayıcı belirledi. O patlayıcıyı çıkarırken tehlike olabileceğini düşündü bomba imha uzmanları ve yerinde imha etti. İşte o imha anında da zaten toz bulutu oluştu, gökyüzüne doğru yükseldi ve yine karayolunda büyük hasarın da oluştuğunu söyleyebiliriz ve yine Diyarbakır-Mardin karayolu da bir süreliğine trafiğe kapatıldı. O bombanın imha edilmesiyle beraber karayolları ekipleri karayolunu tekrar onardı ve daha sonra e, karayolu tekrar trafiğe açıldı. Ancak güvenlik güçlerinin e, özellikle daha önceden karayollarına ya da e, stabilize yollara döşenen patlayıcıların bulunması noktasında da arama ve çalışmaların halen devam ettiğini söyleyebiliriz.